Türk televizyon dünyasında Serenay Sarıkaya ve menajeri Ayşe Barım hakkında ortaya atılan iddialar gündemi sarsıyor. Rekabet Kurumu'nun bazı yapım şirketleri ve ajanslara yönelik incelemeleri sırasında I D İletişim'in de yer aldığı iddialar sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Barım'ın temsil ettiği oyunculardan birini ünlü bir isimle ilişkilendirerek büyük bir maddi kazanç sağladığı söylentileriyle başlayan tartışma, I D İletişim'in yaptığı resmi açıklamayla farklı bir boyut kazandı. Şirket, bu iddiaların asılsız olduğunu vurgularken hedef alınan Serenay Sarıkaya da sessizliğini bozarak aynı açıklamayı kendi sosyal medya hesabında paylaştı. Sektörün tanınmış isimlerinden Hazal Kaya, Ezgi Mola, Bergüzar Korel, Sinem Kobal gibi birçok oyuncu I D İletişim'e destek mesajları gönderdi. Özellikle Kızıl Goncalar dizisinin senaristi Şükrü Necati Şahin'in sosyal medyada yaptığı paylaşım dikkat çekti. Şahin, iddiaları ortaya atanlara yönelik sert bir üslupla Sarıkaya ve Barım'ın mesleki başarılarını savundu. Olaylar büyürken Rekabet Kurumu'nun soruşturmasının nasıl sonuçlanacağı ve bu iddiaların sektöre etkileri merakla bekleniyor.